Maslow'un ihtiyaçlar piramidi psikoloji alanında bir teoridir. Bu teoriye göre biz insanların davranışlarını beş farklı dönem tetikler. Abraham Maslow bin dokuz yüz kırk üçte teorisini örnek insanlar diye nitelendirdiği Albert Einstein ve Eleanor Roosevelt gibi kişiler üzerinde çalıştıktan sonra öne sürmüş. İlk olarak beş temel fizyolojik ihtiyacımız vardır. Mesela nefes almak, yemek, içmek ve uyumak. Bunları elde ettiğimiz an ve karnımız doyduğu zaman bir sonrakini yapmak için motive oluruz. Bunlardan sonra güvenlik isteriz. Para kazanmaya, kaynak bulmaya ve tehlikelerden korunmak için bir barınak bulmaya çalışırız. Kendimizi güvende hissettiğimiz anda daha sonra ne istediğimizi düşünmeye vaktimiz olur. Üçüncü aşamada aşk, sevgi ve aidiyet ararız. Ailemize veya arkadaşlarımıza yakın olmayı arzularız. Bir topluluğa veya bir gruba ait olmak isteriz. İşin garibi tamamen bir gruba ait olur olmaz da herkesten farklı olmaya çalışırız. Dördüncü aşamada ise özgüven, etrafımızdaki insanlardan saygı ararız. Önemli birisi olmak isteriz. Paramız varsa pahalı bir saat alırız. Eğer zekamız varsa yazarız veya düşünürüz veyahut çok çalışırız. Rekabet için motivasyonumuzun en yüksek olduğu seviye budur. Öğrenciler, sporcular ve mucitler bu aşamada yükselişe geçer. Armstrong Ay'a kadar yükselmiş. Eğer nefes alabilir, yiyip içebilir, yeterince uyuyabilir ve güvende hissedebilirsek ve bir gruba dahil ama yine de özel hissedebilirsek ancak o zaman son aşama olan kendi farkındalığımıza ulaşabiliriz. Şimdi rahatlayabilir, yaratıcı olabilir, gerçekleri kabullenip istediğimiz her şeyi yapabiliriz. Hiçbir baskı hissetmeden, tabi alt katlarda sorun olmadığı sürece. Eğer bir lidersen ve teoriye inanıyorsan kesinlikle kullan. Önce herkesin karnının doyduğundan emin ol. Daha sonra onları güvende hissettir ve bir gruba dahil olmalarını sağla. Aidiyet hissi oluşunca yükselmeye hazırlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Her ne kadar kısa tutmaya çalışsak da her video zaman alıyor. İlk olarak araştırıyoruz ve tekst yazıyoruz. Sonra beyin fırtınası yapıyoruz. Daha sonra storybook çıkarıyoruz ve kaydediyoruz. Son olarak düzenleme yapıyoruz. Videoların devamı için bizi desteklemek isterseniz kanalımıza abone olun ve patreon nokta com sprouts adresini ziyaret edin. Sprouts videoları Creative Commons lisansı ile yayınlanmaktadır. Bu şu demek, videolarımız ücretsizdir ve herkes indirip düzenleyebilir ve kişisel kullanıma açıktır. Ayrıca devlet okullarında veya kar amacı gütmeyen kuruluşlarda da eğitimde veya müfredat içerisinde ücretsiz kullanılabilir. Eğer sizin de akademik konularda derinlemesine kavrama yeteneğiniz varsa ve bize bunları açıklamada yardımcı olmak isterseniz bizimle sprouts school nokta com adresinden iletişime geçebilirsiniz.